Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bir önceki videomuzun bir tık daha üstleri gençlerle çekeceğiz bunu. Şimdi gençlerimiz sokakta bizi gördüğümüz zaman birbirlerini gördüklerinde konuşmuyorlar. Birbirleriyle konuşmalarını öğretmeye çalışacağız. Çünkü beni gördüklerinde kafayı büküyorlar, hızlı hızlı gidiyorlar böyle. Bu da kızdırıyor beni. Sadece bana özel değil, hani birbirleriyle de konuşamıyorlar. Bunu yapacağız şimdi tek tek. Yani böyle bir utanmayı üzerimizden atacağız. Tamam mı çocuklar? Utanmayı üzerimizden atacağız. Anlaşıldı mı? Büyükten küçüğe başlayalım. Tamam mı? Yağız gel. Furkan gel. Evet. Yağız gel. Gel. Mikrofon takıyorum size. Sana da takıyorum. Şimdi siz sokakta, sağda solda karşılaştınız. Bize ufak bir biz yokmuş gibi konuşacaksınız. Başlayalım.
Selamünaleyküm Yaz, nasılsın?
Aleykümselam, sen nasılsın?
Şimdi bunu duyabilir misiniz sokakta?
Vallahi
Ay.
Ya biraz böyle sağlam, sesli olalım, tamam mı? Bir özgüvenimiz yerinde olsun. Başlayalım.
selamünaleyküm Yaz, nasılsın?
Aleykümselam, sen nasılsın?
Vallahi iyiyim, sağ olun. Ya nereden geliyorsun?
Ben de evden geliyorum, şimdi ekmek almaya çıktım.
Vallahi ben de bir spordan geliyorum ya. Bir hava alayım dedim.
İyi. Ne yaptın?
Sen vallahi okul iyi geçiyor ya.
Okul nasıl?
Böyle
Ayrılın. Niye heyecan yaptınız? Ayrılırken böyle mi ayrılacaksınız? Görüşürüz de. Ararım seni de, hoşça kalın de. Yani bu Ramazan olduğu için de herkes bir ekmek alıyor, bir pide alıyor. Oturalım güzel. Evet. Musa gel. Kankası gel. Evet.
Yolda gördüm. Kanka hadi ya.
Musa. Şimdi Burak. Sen Musa'ya diyeceksin ki Musa'yla konuşacaksın. İşte istediğini söyleyebilirsin. Mikrofonu da takamadım ama neyse. Sesli olun ama, tamam mı? Dur şöyle. Şey yapacaksın mesela, sor Musa'ya ne yapıyormuş, dersleri nasılmış, akşam yemekte ne varmış falan filan işte. Soracaksın. Evet, yolda karşılaştınız.
Oha, ne yapıyorsun kanka? İyi misin?
İyidir kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi, okul nasıl gidiyor?
Güzel kanka.
Vallahi ben de bir hava alayım çıkmaya dedim. E sen ne yapıyorsun?
Hiç kanka, şimdi arkadaşımdan geliyorum.
Ha. E annem falan nasıl, iyi mi?
İyi kanka.
Oruç nasıl gidiyor?
Güzel.
Tutabiliyor musunuz?
İyi vallahi ben de. Ben bir kere hafta sonu tutmuştum ama kalkamıyorum.
Bir kere hafta sonu bir hatırlıyoruz, tutmuştuk. Güzel. Ayrılın birbirinizden. Ayrılın birbirinden.
Hadi görüşürüz bro.
Hadi bay bay. Evde ararım seni.
Oo, bro muro filan bunlar bayağı iyi.
Hocam
Aa, aferin. Şimdi gel.
ya telefonda da böyle konuş.
Senle seni alayım gel.
Güzel bir konuşma bekliyorum sizden. Sokakta karşılaştınız ya da tatile gittik. Tatilde köyde karşılaştınız. Evet, birbirinizle bir konuşun bakayım. Önce sen laf atıyorsun. Evet, biz yokuz.
Selamünaleyküm.
Dur.
Aleykümselam.
O dışarıdaki sesten o ses duyulmaz bir. Yani illa selam vermek zorunda değilsin. Selam verirseniz daha güzel olur. Ayrı mesele. Hani böyle bir sesli konuşun. Emin olun birbirinizden. Hadi konuşun bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun kanka?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyi, eve gidiyorum.
Dur, araya girmek istiyorum. Ne ara bu kadar samimi oldunuz siz ya? Sen daha yeni öğrencisin ya. Ben sokakta bunları göremiyorum. Tamam neyse devam hadi. Ben yokmuşum gibi muhabbet edin.
Tamam. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Eve gidiyorum, sen?
Ben de pide almaya gidiyorum.
Ha, iyi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bu kadar hızlı biteceğini sanmıyordum.
Şimdi iki kankalar. Sizi sınava sokuyorum. İki kankalar. Bunun ismi ne?
Yiğit.
Bunun ismi ne?
Ya ben bilmiyorum.
Kanka manka diyordum. Demek ki bak buradan da seslenelim. Demek ki arkadaşlar biri size kanka, muro falan diyorsa isminizi bilmiyordur ha. Ona göre ayık olun. Oturalım. Evet. Ömer gel. Eymen gel. Evet. Siz şimdi mahallede karşılaştınız. Sohbet edin bakayım. Hadi Ömer konuş.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Nasıl la, o sesi duydun mu sen?
Duydum.
Ne dediğini ben duyamadım ki.
Ne yapıyorsun dedi.
Nasıl? Bir daha söyle bakayım. Sesli ol Ömer.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Gülüyor. Utanma Ömer ya. Sokakta konuşmuyorsunuz yani. Birbirinizi gördüğünüz zaman muhakkak konuşun. Yıldızlara bakıyorum. Eymen soru sor.
Seninle konuşuyor.
Nereye gidiyorsun?
Memleketini sor. Memleketini sor.
Memleketin nere?
Siverek.
Ne?
Siverek mi?
Siverek.
Sivas.
Siverek neresiydi ya? Siverek neresi?
Şanlıurfa'nın.
He, Şanlıurfa diyeceksin oraya. Sen sor bir şeyler.
Nereye gidiyor?
Fide almaya.
Varsa yoksa pide. Bunlar pide almaya mı gidiyor anneler ya? Yani
Acaba neler tarif veriyorlar?
ulan orucu tutan biziz, pideyi yiyen sizsiniz. Ben anlamadım ki o işi. Oturalım. Evet. Başka kim kaldı? Emrullah gel. Gel. Senin imtihanın büyük.
Niye?
Evet. Hadi bakayım.
Çalışıyor mu bu?
Çalışıyor çalışıyor. Dokunma sen ona. Sen boş ver ona. Bak şimdi her yaptığın harekette ses gidiyor. Sen rahat ol.
Ha.
Evet. Tanışın. Birbirinizden tanışın.
O ne haber reis?
Selamünaleyküm. İyi.
Ne haber?
Ben de iyidir, öyle takılıyorum. Nereye gidiyorsun?
Markete gidiyorum.
Ne alacağım marketi?
Sen ne yapacaksın oğlum? Ne marketten alacağım? Süt alıyorum. Sen ne yapacaksın?
Ha, ben de öyle arkadaş iftara gidiyorum. Yemek yiyeceğiz.
He.
Bunların da marketi var.
Ne?
Bunların da marketi var. Bundan sonra bunların marketine gidersin.
Biliyorum.
İsim vermeyelim ama.
Öyle yapacağım değil mi bundan sonra?
İnşallah.
Öyle yapacağım değil mi?
Okul nasıl geçiyor?
Siz kendiniz acayip anlaştınız ha.
Bir dakika.
Güzel geçiyor valla.
Okul nasıl geçiyor diyeceğim de aynı okulda okuyoruz zaten.
Güzel geçiyor, öyle takılıyorum.
Öğretmenleri seviyor muyuz?
Evet.
O zaman ikinize aynı anda kameraya bakarak soru soracağım.
Bazıları hariç.
İkiniz bir anda söyleyeceksiniz.
Bir yalnız.
Birbirinize bakmadan. Hazır mıyız? En çok hangi öğretmeni seviyorsunuz?
Pınar.
Fidan.
Fidan, Bahar. Selamlar olsun.
Pınar derim hocam.
Pınar mı? Pınar.
Evet.
Pınar öğretmenden Fidan öğretmen.
Fidan. Ne hocam?
Niye ikiniz aynı öğretmeni söylemediniz?
Tanımadığım için olabilir mi hocam?
Lan aynı sınıfta aynı öğretmeni nasıl tanımıyorsun?
Aynı sınıfta değil hocam.
Aynı okuldayız hocam.
Aynı okulda sadece.
He, anlaşıldı. Tamam.
Ya hocam dur birazdan muhabbet edelim. Ne olur hocam ne olur gel.
Emrullah, beni bitiriyorsun sen. Şimdi muhabbet edin. Dışarıda bol bol muhabbet edin. Tamam mı?
İnşallah.
Oturalım. Evet. Seni sevdi ama bak. Dışarıda bol bol bununla muhabbet et. Ömer gel.
Hocam nedeni de söyleyebilir miyim?
Kim yapmadı? Gel. He, söyle.
Nedeni de söyleyebilir miyim?
Söyle.
Sadece aynı okulda değiliz. Aynı okuldayız. Aynı boks kursundayız nasıl oluyorsa. Bir de hocam bizim ikimizin de gittiği ek bir kurs var.
Senin bölümün bitti Ömer.
Neden?
Emrullah. Evet. Şimdi önce sen konuşacaksın. Bu cevap verecek. Hadi başlayalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasılsın? Ben de iyiyim.
Aleykümselam. Bir daha sokakta beni görürsünüz. Böyle yanımdan geçersiniz. Ben de size böyle yaparım. Selamünaleyküm derim. Niye birbirinizden böyle konuşuyorsunuz da sokakta konuşmuyorsunuz ya? Birazcık canlı olalım. Hadi bakayım.
Nasılsın? İyiyim sen. İyiyim, sen nasılsın reis?
Reis mi diyor bu?
Ben de iyiyim. Nereye gidiyorsun?
Evet.
Ben de lahmacun yaptırmıştım. İstersen sana birkaç tane vereyim. İster misin?
Yok ya. İstemem.
Senin sesin de çıkmıyor bak.
Tamam, sağ ol kanka.
Ömer, heyecan var mı?
<laughs>
Var he. Film çekmiyoruz ki, sadece sohbet ediyorsunuz burada. Yani güzel. Bak bunu size var ya bol bol tekrarlattıracağım arkadaşlar. Var mı daha konuşmayan? Konuşmayan var mı? Evet. O zaman Yağız gel. Yağız. Alıyorsun bunu. Şöyle koyayım ben sana, dur. Evet, kapanışı yapıyorsun Yağız. Kapanışı yap.
Yap YouTube.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın.
Gerçekten çok iyi. Kapatmıyoruz videoyu. Hemen hemen videoya elimiz gitmesin. Güzel. Dur. Gel. Gel. Gel gel. Burada arkadaşlar bak sadece tekme yumruk atarak olmaz. Bizim böyle kendimize güvenimiz fazla olacak. Evet. Sen bir kapanış yap.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar arkadan silah soruyla konuşturuyordum bunları ama tabii öyle bir şey yok. Arkası sağlam. Tanju Demiral görüyorsunuz. Evet. Başka kim var? Dur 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 dur. En sessizlerden. Gel. Arda hadi bakayım. Sen kapanış yap bakalım.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumları da atın.
Ben olsam şimdi mikrofon bana geçmişken arkadaşlar işte kendi profilimi söylerdim. Beni takip edin derdim. Hepiniz bana çalıştınız. Aferin size. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bu tarz videolar gelecektir. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi.